Selamların en güzeli üzerinize olsun kıymetli dostlar. Bekliyoruz dostların gelmesini ve başlıyoruz. <clears throat> Evet, selamların en güzeli üzerinize olsun sevgili dostlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamdolsun. Resulullah'a salat ve selam olsun. İlahi ya Rabbi, göğsümüzü genişlet, işimizi kolaylaştır, dilimizdeki düğümü çöz. Sözlerimiz doğru olarak menziline varsın. Fahri Kainat Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem, Ali Aba Şühedai Kerbela, Hazreti Pir Mevlana Muhammed Celaleddin Rumi ve Mevlevilik yolunun büyükleri, günümüz makam çelebisi Faruk Hemdem Çelebi, Çelebiyan, Dedegan, Dervişan, Muhibban ile bu yolda hizmet edenlerden ahirete göçenlerin ruhu ve yaşayanların selameti için Lillahi Teala'l-Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Bismillahirrahmanirrahim. Tu megu mara bedan şehbar nist, ba keriman kârha duşvar nist. Yüce makama varmaya gücüm yoktur hiç deme. Erenlerle bir iş olmak zor değildir, dert etme. Sevgili dostlar, geçen yılki sohbet sezonumuzda Arslan ve Akıllı Tavşan hikayesiyle başladık. Fakat hikayenin uzunluğundan dolayı bitirememiştik. Ormandaki hayvanlar ile arslan arasında tevekkül ve çalışma üzerinde tartışmışlardı. Böyle bir tartışma olmuştu. Hayvanlar tevekkülü, arslan ise çalışmayı, gayret etmeyi savunmuştu. Herkes kendi meşrebine göre konuşuyor. Arslan arslanlık yapıyor. Çalışmayı tavsiye ediyor, gayreti tavsiye ediyor, çabalamayı tavsiye ediyordu.
Cenab-ı Mevlana çalışmanın, gayret etmenin önemini belirttikten sonra tevekkül konusunda ger tevekkül mi koni der kar kon, kişt kon pes tekye ber cebbar kon. Eğer tevekkül ediyorsan çalışmak konusunda tevekkül et. Önce kazan, sonra Tanrı'ya dayan diye buyurmuştu. <clears throat> Sevgili dostlar, bu sözlere karşılık hayvanlar yine çalışmayı değil de tevekkülü tercih etmişlerdi. Ve söylediklerine bir örnekleme getirmişler. Hazreti Mevlana burada araya girerek bir hikaye anlatıyor. Hikayenin bütünlüğü bozulmasın diye Farsça beyitleri söylemeyip hikayeyi doğrudan anlatacağız sizlere. Cömert bir adam kuşluk vaktinde Hazreti Süleyman'ın adalet sarayına koşar. Yüzü gamdan sararmış, dudakları da morarmıştı. Süleyman Peygamber ona, "Efendi sana ne oldu?" diye sorar. O adam, "Azrail bana öyle bir kinle ve hışımla baktı ki" dedi. Sonunda heyecandan sonunu getiremedi. Süleyman Aleyhisselam, "Peki şimdi sen ne istiyorsun? Söyle bakalım" dedi. O da, "Ey canların sığınağı, rüzgara emret. Beni ta Hindistan'a götürsün. Belki bendeniz oraya gidince Azrail'in elinden canını kurtarır." Hazreti Mevlana bu anlatılanlara bir benzetme yapıyor. Nek zi dervişi gürizanet halk, lokmay hırs u emel zaent halk. İşte halk fakirlik ve muhtaçlıktan böyle korkar diyor. Bundan dolayıdır ki insanlar hırslarına, emellerine lokma olurlar. Tersi dervişi misali an hiras, hırsu kusiş ratu Hindistan şinas. Hırsı, çalışmayı Hindistan farz etsek, fakirlikten korkmak da tıpkı o adamın ölümden korkması gibidir der. <clears throat> Ve Hazreti Mevlana tekrar hikayeye döner. Süleyman Peygamber rüzgara emretti. Rüzgar da onu hemen Hindistan'da bir adaya götürdü. Ertesi gün Hazreti Süleyman halk toplantısında Azrail'e, acaba o Müslümanı işinden gücünden avare etmek için mi öfke ve gazapla baktın dedi.
Azrail, ben ona ne vakit kızgınlıkla hışımla baktım. Kızgınlıkla değil, ona yolda rastlayınca şaştım. Çünkü Hak Teala bana git bugün onun canını Hindistan'da al diye buyurdu. Bunu görünce hayret ederek onun 100 tane kanadı da olsa Hindistan'a gidebilmesi imkansızdır dedim. Sevgili dostlar, Cenab-ı Mevlana bu sözlerden sonra şöyle diyor. To heme kâr cihan ra hemçunin kon kıyası çeşme bükşa ve bebin. İşte sen gözünü aç da gör ve dünya işlerini de bununla karşılaştır, kıyasla. Eski bigrizim ez hod ey muhal, eski bir bayim ez hak ey vebal. Kimden kaçıyoruz? Kendimizden mi? Ne olmayacak şey? Kimin elinden kapıp kurtarıyoruz? Hak'tan mı? Ne ağır bir sorumluluk der Cenab-ı Mevlana. Sevgili dostlar, Allah'ın kaderinden mi kaçıyoruz? Mutlaka yerini bulacak olan alnımızın yazgısından mı? Nereye kadar kaçabileceğiz? Gideceğimiz yer onun mülkü değil mi? Onun olmayan bir yere mi gidebileceğiz? Yazgının önünden kaçmak, gölgemizden kaçmak daha mı kolay? Gölgemizden kopabiliyor muyuz? Kazanın önünden kaçmak bir insana kendisinden uzaklaşması gibi imkansızdır sevgili dostlar. Bize yazılanın aksine gitmeye çalışmak istiyoruz. Tanrı Teala'nın elinden bir şey kapmaya davranmak gibi olmayacak bir işe kalkışıyoruz. Böylelikle hem olmayacak bir şey yapmak istiyoruz, hem de günaha giriyoruz. Vebal altında kalıyoruz. Kadere rıza göstermek iman gereğidir. Hayır da şer de Tanrı'dandır. Hani amentü'nün altı esası vardır ya, hayrihi ve şerrihi minallahi teala diyoruz. Hayır da şer de Allah'tandır. İyilik de, bizim kötülük sandığımız şeyler de Tanrı'dandır sevgili dostlar. Hayır geldiği vakit oh ne ala pek güzel diyoruz. Başımızın üstünde yeri var diyoruz. Peki şer geldiği zaman niçin isyanlarda oluyoruz?
Hayvanların düşüncesiyle kazaya karşı düşünmeye, kazalara karşı durmaya çalışanlar boş yere yorulur sevgili dostlar. Gereksiz yere çaba harcarlar. Onların bu düşüncesine karşılık aslan şu cevabı verir. Şir goft ari velikin hem bibin cehdhay enbiya ve müminin. Aslan, doğru diyorsunuz ama peygamberlerin, müminlerin çalışmalarını da görün der. Hak Teala ced-i şan ra rast kerd, ançı didend ez cefa ve germ sert. Onların sıkıntı, cefa ve kahırdan ne gördülerse karşılığında Tanrı'nın mükafatına eriştiler diyor. Yani Evliyaullah veya peygamberler sıkıntı, cefa ve kahırdan ne gördülerse karşılığında Tanrı'nın mükafatına eriştiler. Allah Zülcelal vel Kemal onların bu gayretlerini hiçbir zaman boşa çıkarmadı. Eyüp Aleyhisselam'ı düşünelim. Vücudunda o kadar yaralar açıldı. O yaralara kurtlar düştü. Eyüp Aleyhisselam sabretti. Malı mülkü gitti. O kadar zengindi, o kadar mal varlığına sahipti. Hepsini kaybetti. Bunların hepsine sabretti. Çoluk çocuğu gitti. Allah kimseye vermesin. Çocuk ölümü, çocuk kaybı. Allah'ım düşmanıma dahi vermesin. Böylesine zor anlar yaşadı. Fakat hepsine de sabretti. Sonuçta kazanan kim oldu? Eyüp Aleyhisselam oldu. Yunus Aleyhisselam balığın karnında kaldı. Yine de dedi ki, La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Ey Allah'ım, senden başka büyük yoktur. Ancak ben kendi kendime zulmettim dedi. Yunus Aleyhisselam bu şekilde sabretti ve sonuçta kendisi kazandı.
Cercis peygamber ağacın içine saklandı. Geldiler ağacı testereyle kestiler. Yine de gık demedi. İşte sabırlarının sonucunda onlar Tanrı'nın, Allah'ın mükafatına eriştiler. Allah-u Zülcelal vel Kemal onların bu gayretlerini hiçbir zaman boşa çıkarmadı. Ve Hazreti Mevlana devam ediyor. Hile haşan cümle hal amet latif, küllü şeyin min zarifin hu zarif. Tanrı yolunda olanların yaptıkları her şey kendilerinin güzel olmasındandır diye buyuruyor. Çünkü zarif kişilerden ne gelirse zariftir. Zarif kişilerden ancak zarif şeyler gelir. Güzel şeylerden ancak güzel şeyler gelir. Evet kıymetli dostlar, Hazreti Cenab-ı Mevlana, Hazreti Mevlana bu beytinin ilk mısrağını Farsça, ikinci mısrağını Arapça söylemiştir. Bu tür iki dilde söylenen şiirlere edebi literatürde mülemma diyoruz. Malumunuz Hazreti Pir pek çok dili iyi derecede biliyor ve bu dillerde şiir söyleyebilecek bir yetkinliğe de sahipti. Eskilerin bir sözü vardır kıymetli dostlar. Kem alattan kemalat olmaz. Yani kötü aletlerden olgunluk olmaz. İyi bir şey çıkartamazsınız. Elinizde kör bir bıçağın olduğunu düşünün. Bununla bir ağaç oymaya kalkıyorsunuz. Oyabilir misiniz? Oyamazsınız. Kötü bir alet çünkü. Onunla iyi bir iş çıkartamazsınız. Kötü bir aletten veya malzemeden iyi ürün almak mümkün değildir kıymetli dostlar. Ancak iyi şeylerden iyi şeyler elde edebiliriz. İyi bir düşünceye sahip olan kişiden kötülük beklenmez. Zarif olan kişiden zarif şeyler ortaya çıkar. İyi kişilerden hep iyilik zuhur eder. <clears throat> Cenab-ı Mevlana şöyle devam eder. Dam haşan mürgi gerduni girift, nakş haşan cümle efzuni girift. Onların tuzakları felek kuşunu tuttu. Eksik görünen tarafları da onların yetkinliklerine işarettir diyor ve devam ediyor Hazreti Mevlana.
Kıymetli dostlar, zamanımızın kısa olması ve mevzuun da çok daha uzun olması için ancak beyitlerin uygun olan bu yerinde kesmek zorunda kalacağız. Gelecek ay kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. İnçinin fermud Mevlana-i ma, kâşif-i esrarhâ-i kibriya. İn ne necmestü ne remlestü ne hab, vahiy hak, Allahu alem bis savab. İlahi sırların kaşifi Mevlana buyurdu. Bu ne yıldız falıdır, ne remildir, ne de uyku. Rüya değil, insana ilham olan nutku haktır. Doğrusunu Allah bilir. Ancak bu vahiy haktır. Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Niyazlarımız dergâh-ı izzette makbul ve müyesser ola. Gönüller gamdan, kederden uzak ola. Hatalar, günahlar mağfur ola. Borçlular azat ola. Hastalar şifa bula. Kulûb-ı aşıkan küşade ola. Demler, safalar ziyade ola. Deme Hazreti Mevlana, Sırrı Şems-i Veled, Kerem-i Hazreti İmam Ali ve Ebu Bekir Sıddık Veli ve şefaat-i Muhammed'in Nebiyyül Ümmi rahmeten lil alemin. Hu diyelim. Hu. Evet sevgili dostlar, haftaya çarşamba günü bendenizin Facebook ve Instagram üzerinden Mesnevi Şerif sohbetleri devam ediyor. Arzu eden dostları oraya bekliyoruz. Hepinize Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Hoş olun, hoşça kalın. Bu ay bu kanaldan yaptığımız sohbet yine önümüzdeki ayın 4. Perşembe günü, yani 25 Aralık 2025 günü inşallah tekrar burada beraber olacağız. Hoş olun, hoş olanla kalın. Huzurumuz daim olsun. Sizleri Rabbime emanet ediyorum.